Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan Hatay'da depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Enkaz kentte bir yandan yıkım çalışmaları devam ederken diğer yandan yeni yaşam alanları kuruluyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı'nın göreve gelmesiyle birlikte hız kazanan inşaat çalışmaları sonuca ulaştı. Hassa ilçesi Sapanözü Mahallesi'nde on iki ve Altınözü ilçesi Babatorun Mahallesi'nde yapımı tamamlanan yirmi beş köy evi için hak sahipleri belirlendi. Babatorun Mahallesi'nde vatandaşlara evlerinin anahtarları Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş tarafından verildi. Evlerine yerleşmek için gün sayan depremzede vatandaşlar yeni yuvalarını gezerek gelecek güzel günlerin hayallerini kurdular. Deprem sonrası bu kadar kısa sürede yeni evine kavuşacağını beklemediğini belirten Vedat Sezer, "Depremin ardından yeni evime bu kadar kısa sürede kavuşacağımı hayal etmiyordum. Beklemiyorduk çıkacağını, çıkmayacağını. Yani bilmiyordum. Her şey sürpriz oldu. Şu anda mutluyuz elhamdülillah. Evim yıkıldı gitti ama gene binlerce şükür Rabbimize. Bayağı çektik orada. Yeni bir evimiz oldu. Yeni bir hayat oldu. İnşallah hayırlısıyla tamamlansın her şey. Güzel olur inşallah. Hatay'ın yemekleri meşhur zaten" dedi. Evin içerisindeki eşyalar karşısında mutluluğunu dile getiren Fatma Tüfekçi, "Burası benim evim. İnşallah Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde bu eve sahip oldum. Rüyamda bile görsem inanmazdım yani. Gerçekten inanmazdım. Buzdolabı ve ankastre var. Ben hayal edemem böyle bir şeyin olacağını. Ankastre, davlumbaz, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, elektrikli süpürge, düdüklü tencere, masalar, maşallah, ütü masası, tost makinesi, blender, robot, daha ne olsun yani. Her şey var, her şey, eksik yok. Evimizin anahtarını teslim aldık" ifadelerini kullandı. Babatorun Mahalle Muhtarı Ahmet Özer, evlerin yapımında emeği geçenlere teşekkürlerini dile getirerek yirmi beş tanesinin teslimatını yaptık. yirmi iki tanesini de buradan bir iki aya kadar inşallah bitecek. Onlar da hak sahipliğine teslim edeceğiz. Şu anda Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Bütün yirmi beş tane evin tamamında eşyalar eksiksiz, her şey var. Rabbim razı olsun şeklinde konuştu.